Evet arkadaşlar, bugünkü sanayi yolumuz üzerinde oraya uğrayacağız. Değil mi Ömer Aga? Şaban Bey'le sanayiye bir tur atıyoruz.
Sanayide
Şöyle gözlerimiz tenekeleri falan şeyleri görsün, tamir şeylerini. Değil mi Ömer Efendi? Evet.
Sanayide ne yapacaksın işte?
Yola çıktık. Arabamızda ufak bir tamirat işi vardı. Onu yaptırmıştık. Onu almaya gidiyoruz. Hem size sanayi de göstermiş oluruz. Daha yolumuz var. Evet arkadaşlar, sanayiye yaklaştık. Şimdi ışıkta bekliyoruz. Karşı sanayi. Oraya döneceğiz sol tarafa.
Burası Gebze Küçük Sanayi mi?
Gebze Küçük Sanayi diye mi geçiyor?
Evet.
Evet. Gebze Küçük Sanayisi diye geçiyor ama bayağı büyük yani.
Yok ya.
<laughs> Büyük sanayi nerede?
Neyse, büyük sanayi bizim oralarda işte.
Gosp'taki mi?
Yani o gibi organize sanayi de küçük derken ne? Hani araç için şey yapmış.
Araç için küçük sanayi. Evet. Tabi buraları daha yeni şeye geçmiş yerler. Bu taraflarda iş çalışmaları var.
Bu yolun devamı da otogara mı çıkıyor işte?
Otogara çıkıyor. Bu yolun devamında otogara gidiliyor arkadaşlar. Oradan da şeye bağlanıyor değil mi? Normal otobana falan şeylere.
Tabii tabii. Şey, sen dün buralarda mı yürüdün? Durak için.
Evet, oralarda yürümüştük. Dün gelmiştik biz buraya arabayı bırakmaya arkadaşlar. Otobüste geçmiştik. Şimdi sanayiye doğru dönüyoruz. Biraz çukur varmış. Evet. Burası kalabalık arkadaşlar. Bayağı gelişmiş bir yer. Kalabalık bir yer. Tabi bu arada Regaib Kandiliniz de mübarek olsun. Bu akşam Regaib Kandili. Evet. Yani küçük sanayi diyoruz ama bayağı şey, büyük işler var burada. <laughs> Büyük arabalarınızdan tutun büyük küçük arabalara kadar bütün şeyler burada. Herkes buraya uğruyor mecbur. <laughs> İş çıktığı zaman. Evet, okuyorsun. Gebze Oto Sanayi Sitesi.
Eski bir şey işte bu ya. 1975'te kurulmuş.
1975 mi?
Ha.
Evet, 1975'te kurulmuş ve